Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir karakter çıkartma taktiği videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere karakter çıkartma taktiği göstereceğim. Ee, uzatmadan hemen şöyle geçelim. Ee, arkadaşlar buradan Lou'yu seçiyorsunuz. Deneme mağarasına giriyorsunuz. Sonra altta robotlar var gördüğünüz gibi. Lo- robotların hepsine bir tane vuruyorsunuz. Ee, sonra arkadaşlar gelip bu büyük robotun üzerine e, ultinizi atıyorsunuz. Sonra şu robotu öldürüyorsunuz. Buradaki keskin nişancı robotu. Sonra arkadaşlar şöyle atıyorsunuz ultinizi. Ultinizin geçmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Hemen geçmesini bekliyorum ben. Hı, geçti. Şimdi arkadaşlar keskin nişancı robota gidiyoruz. Ve tam ölürken çıkış tuşuna basacağız arkadaşlar. Evet, tam ölürken çıktım arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar buradan e, bütün olmayan karakterlerimizin üzerine basıyoruz. Bütün olmayan karakterlerimizin. Nani, Mortis, şöyle tıklayalım hepsine. Şöyle tık, pardon yanlış yaptım. Yanlışlıkla Edgar'ın üzerine de tıkladım. Şöyle hepsine tıklıyoruz birkaç defa. Sonra şu Sandy'ye de tıklıyoruz. Şöyle. Hepsine tıklayacağım. Leon'a daha fazla tık tıklayacağım. Onun çıkmasını çok istiyorum. Ee, evet arkadaşlar, taktiğimiz bu kadardı. Ee, video kısa olmasın diye de şöyle iki tane de maç atayım rastgele karakterlerle. Harita ne? Ee, şöyle böyle bir harita. Hemen ne alabiliriz bu haritada? Ee, ne alabiliriz? sekiz bit alabiliriz ama sekiz bit oynamak istemiyorum. Ne alabiliriz başka? Bibi alabiliriz. Bibi alalım şöyle. Hemen. Of, vur, vuruyor direkt ya. Ben onun yakınına gidene kadar vuruyorlar direkt. Bu arada internet biraz kötü. O yüzden özür dilerim. Direkt uzaklaşıyor bak ya.
Allah arkadan. Sen git bakayım bir şöyle Carl. Çok güzel ittirmedim mi onu? Gel sen şöyle. Hayır hayır hayır. Öleceğim. Of, son anda efsane kaçtım. Arkadaşlar niye ben bu kadar çabuk öldüm? Ya Colette falan hep beni sıkıştırdı ya. Neyse. Ee, bu maçta da şey alayım şöyle. Böyle güzel bir karakter bir alayım. Bir ile oynayalım bir de. Hadi bakalım. Hadi. Evet. Evet. Bir ile Dynamike aldık bile. Ya internet yine mi? Ya abi. Şimdi ben bu internette nasıl oynayacağım? Abi. Gel gel sen. Gel. Gerçekten ya. Hep de bana denk geliyor yemin ediyorum. Şöyle bir de Edgar'la oynayalım. Hadi bu sefer yeneceğiz. Hissettim. Oh, öleceğim. Hayır hayır hayır. Ya abi çok kastı. Niye böyle oldu ya? Hem internet kötüleşti hem çok kastı. Hayır. Ya Gale ya. İşleri güçleri pusmak. Gerçekten pusuyorlar hep. Neyse son bir maç daha atayım Edgar'la. Edgar'la aslında iyi oynamıştım da pusmuşlardı işte. Yoksa yüzde yüz almıştım ya. Ah ne oluyor ya? Ya bak. Ya ben ne zaman oyuna girsem bir talih, talihsizlik yüzde yüz oluyor. Ya Shelly. Bak Shelly'ye nasıl yapacağım bak. Gel Shelly.
Uf. Çok aksiyonlu yer oldu ya. Konuşamadım bildiğin. Çok aksiyonlu oldu orası. Az önce ne oldu hiçbir şey anlamadım ben. Çok değişik şeyler oldu. Bibi beni sattı, bir şeyler oldu. Ben onu sattım. Bir şeyler oldu böyle. Değişik değişik. Bak. Ya Shelly. Korkak mısın? Niye yakınıma gelmiyorsun? Ah bak, yakından bile alırım. Yakından Edgar'la Shelly nasıl alınır? Ah, ders bil. Ah, hayır. Hah. Bakın. Önce böyle gelmesi için gaza getireceksiniz. Ona meydan okurmuş gibi yapacaksınız. Ha, ha, gel yapacaksın böyle. O gelecek, tam ultisini atacakken üzerine atlayacaksın. Hiçbir şey yapamayacak. Hadi. Ha, gel. Allah. Ya internet orada şey yapmasa yenmiştim bu arada. Bakın tam ulti atacakken atlamıştım. Çok güzel olmuştu da. Orada internet gitmesi almıştım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz.